Merhabalar, Bitenlerin yeni serisiyle karşınızdayım. Bu video yirmi dakikadan uzun olmaması adına söz veriyorum. İnşallah bunu başarabilirim. Hadi başlayalım. Bu Biolis'in Curl It rimeli. Benim Biolis'teki en sevdiğim rimel olur kendileri. Şöyle bir fırça yapısı var. Büyük ihtimal çoğumuz biliyoruzdur artık. Oval bir fırça yapısıyla geliyor. Bu kısa ve düz kirpikler için özellikle kirpikleri kıvırmada ve uzatmada çok etkili oluyor bu fırça yapıları. Ben de uygun fiyatlı ve gerçekten de güzel etki alabildiğim rimellerin başında geliyor. Sadece bundaki tek bir sorunu sevmiyorum. Çok fazla artık bir saatten sonra gözün altına dökülme yapıyor. Böyle siyahları almak isterseniz boyayabiliyor. Bir ondan dolayı gelgitlerim oluyor. Ama gerçekten de ilk açtığınız zamanlar falan çok çok güzel. Sevdiğim bir rimel, yani sürekli koleksiyonumda olur. Diğer bir ürünümüz kapatıcı listesinde en başı çekenlerden bir tanesi. Gerçekten bence çoğumuz bu ürün hakkında az çok bir bilgi sahibiyizdir diye düşünüyorum. Bu eski ambalajlı olan. E, bendeki de üç yüz yirmi yedi numaralı. üç yüz otuzla beraber kullanıyordum ben bunu. Çünkü bunu ilk aldığım zamanlar bana çok açık geliyordu. Daha sonra üç yüz otuzunu aldım. İkisini böyle karıştırarak kullanmaya başladım. Gerçekten de koyu halkaları kapama konusunda çok çok iyiler. Şu anda fiyatı evet çok fazla ama hani yine böyle fiyat performans olarak baktığınızda çok uzun bir süre gidiyor. Güzel bir ürün. Bundaki tek bir problem şu olabilir diye düşünüyorum. Evet, yapıları kuru. Kapatıcı ile kuru göz altları hani çok böyle nadir anlaşıyor. Ya çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor. Bir de nemli bir sünger gerektirdiğini düşünüyorum. Fırçayla uyguladığınızda hani muhakkak bende bir kuru kuru görüntü yapıyor. Güzel bir nemli süngerinizle böyle güzelce onu dağıtmanız lazım. O zaman muah, bebek. Tekrardan koleksiyonuma kesinlikle alırım. Hani bu rengini de tek olarak kullanmaya devam ediyorum ama bunlar ambalaj değiştirdi ve renk skalası da sanırım değişmiş. E, bir bakacağım ama tekrardan koleksiyonuma ekleyeceğim. Cosmed'in bu güneş kremini bitirdim. Bu bir işbirliği yapmıştık biz Cosmed'le. Yani marka gönderisi bu. Ama gerçekten çok güzel bir ürün. Beyaz olarak çıkıyor. Dağıtıyorsunuz ve cildinizin rengini alıyor. Bir tık bana koyu oldu. Yani cildinizin rengini alıyor derken o içindeki renk veren partiküller sanırım formülasyon olarak biraz koyu yapılmış. <laughs> Bir kimyacı gibi konuşuyorum. Daha çok tabii yazın ben kullandım. Kışın da bunu annem bitirdi. Çünkü o benden daha esmer ama ben bunu yazın kullandım. Hatta çok da severek kullandım. Üstünde makyaj çok güzel durdu. Yüzde asla oynamıyor. Parça parça dökülmüyor. Bir tık ambalajı küçük. Mavi ışık koruması var. İçeriği temiz. Böyle renk eşitliği sağlıyor yüzünüzde. O kızarıklıkları güzel oluyor. Hani tam bir kapatma beklemiyoruz güneş kremlerinden. Ben hiçbir şekilde beklemiyorum mesela. Ama günlük olarak gerçekten benim çok hoşuma giden bir ürün oldu. Bir tane daha güneş kremi var. E, bunun markasını ben buraya yazacağım. Üstünde yazmıyor. Hani çok bilinen bir marka değil ama Türk bir marka. Yine renkli güneş kremi.
Bunu annem bitirdi. Ben sadece çok az bir fikir sahibiyim bu ürün hakkında. Ben de bir cildime kullandım muhakkak çünkü bakıyorum ürün güzelse falan. Zaten bunu aldım. Baktım rengi koyu. Direkt anneme verdim. Kozmet'ten daha kapatıcı. Yani tam fondöten gibi diyemeyeceğim ama bir C C krem formatında gibiydi. Zaten beyaz olarak değil, direkt renkli olarak çıkıyordu. Ciltteki o renk eşitliğinden ziyade direkt böyle biraz kapatmaya doğru gidiyor. elli S P F yine bunda da. İçerisinde de aynı zamanda salyangoz özü olduğu yazıyor. Annem tekrardan istiyor ve ona tekrardan bakacağım. Kuru normal ciltler bu üründen çok memnun kalabilir. Güneş kremi artı fondöten bir ambalaja sığdırılmış. Bu Mara'nın Coco vücut spreyini bitirdik. Bu gerçekten çok güzel. Böyle vanilya, Hindistan cevizi gibi ağır demeyeceğim ama bir tık da ağır aslında baktığınızda. Kokuları seven buna bayılır. Ve benim kullandığım en kalıcı vücut spreyi şu anda bu. Başı bu çekiyor. Bakayım şöyle bir hızlı bir tarama yapıyorum. Yap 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 yap. Yok. En kalıcı bu. Bir kere boyutu büyük. yüz elli mililitre. Kokusu gayet iyi. Yani bir parfüm ayarındaki bundan daha az kalıcı parfümlerle kullandım. Mesela Bargello'da falan da kullandım. Sıkıyorsunuz mis gibi. Yani ben bu kokudan bunalan hiç görmedim. Soran çok oldu. A yüz bir'de yirmi yirmi beş liraya geliyor. E, Watsons Gratis gibi mağazalarda da var. Orada da böyle otuz beşlere kadar düşüyor. Mesela bunun vücut peelingi de var, el kremi de var. Böyle set şeklinde alabilirsiniz. Vücut losyonu var mı bilmiyorum ama illaki vardır. Böyle set gibi kendinize alabilirsiniz. Eminim çok daha güzel olur. Ben kesinlikle öyle alacağım. Şu anda evde üç tane daha bundan var. Bir tanesi bitmiş. Ben A yüz bir'den böyle yirmi lirayken dört tane falan yedekli olarak aldım ama sürekli geliyor. Yani geçen hafta tekrardan gördüm mesela. Hatta ambalajını değiştirmişler. Daha böyle kalın yapmışlar. Bir sürü farklı koku seçeneği bulabilirsiniz. Şekerli olanı var. Daha böyle çiçeksi olanı var falan. Ben bunu çok beğendim. Bargello'dan bir tane parfüm bitirdim. Bu benim Bargello'daki en sevdiğim koku. üç yüz elli dokuz Givenchy L'Interdit. Sanırım böyle telaffuz ediliyor. Umarım yanlış söylememişimdir. Bu kokuyu bitirdim. Bu koku benim Bargello'daki en sevdiğim koku. Şöyle ilk sırayı iki parfüm paylaşıyor aslında. Çünkü ikisini de ayırt edemiyorum. İkisini de çok seviyorum. O yüzden ilk diyorum ama başka bir parfüm daha var. Ona da ilk derim. O yüzden şaşırmayın. Çok kalıcı. Çok güzel ama ağır. Yani ağır kokular sevmiyorsanız, kendinize yakıştırmıyorsanız bundan böyle uzak durmanız gerekiyor. Notalarını buraya yazdım. Böyle kendi kullandığınız parfümlerin notalarını Google'dan araştırıp böyle eşleştirebilirsiniz. Ben genellikle öyle yapıyorum. Mesela benim kullandığım parfümlerin ortak notaları portakal çiçeği, meyve ekstraları, sandal ağacı, vanilya gibi böyle ortak bulduğum notalar var. Mesela bakıyorum bir parfüm notasına. Kendi kullandıklarıma bakıyorum ve diyorum ki hani aa bunlar böyle aynı skalada gibi ama farklı birkaç nota daha var. Yani o parfümü zaten farklılaştırıyor.
Hani diyorum ki ben bundan memnun kalabilirim. Hani parfüm seçerken ben buna dikkat ediyorum. Notalarına baktığımda da beğeneceğimden yüzde yüz emindim zaten. Ve ilk kokladığımda uf, oldum. Hani çok ağır geldi gerçekten. Kendime çok yakıştırdım. Herkese çok yakıştırıyor. E, taşıyan çok güzel taşıyor. Ama dediğim gibi baş ağrıtabilir, ağır gelebilir. Bu konuda önceden uyarayım sizi. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane kolonya bitirdik. Bu Marmara'nın kolonyası, Amber kolonyası. Marmara markasının kolonyaları inanılmaz kalıcı. Hani ben bunu neden şu an gösteriyorum? Çünkü resmen parfüm gibi bir kalıcılığı var. Bunu böyle kıyafete atıyorum, e, çantama atıyorum ya. İşte elimi falan temizleyeceğim. Elime sıkıyorum. O süreçte kıyafetime falan geliyor. Bir yayılımı var, inanamazsınız. E, ben amber kokusunu çok seviyordum. Ama e, bundan dolayı mı bilmiyorum. Bir ara çok yoğun kullandım. Ev parfümümüz de amberliydi. Sonra bu da amberliydi falan. O sıra böyle amberli bir parfüm de kullanıyordum. Şu an böyle amber kokusu benim biraz başımı ağrıtıyor ve beni bunaltıyor. Ara vermeyi düşünüyorum. Ara verdikten sonra bunu bulursam tekrardan alabilirim. Ama bunun böyle kiraz çiçeği, okyanus gibi kokuları da var. Onlar şu anda böyle farklı çantalarımda ve onlar çok daha güzel, çok daha fresh hissettiriyor. Hani bunu değil de onları almayı tercih ederim. Bunu da genellikle işte ürün kargolarken falan dolap veya gardırop için onlara sıktığım oldu. İşte yolculuğa çıkarken falan kullandığım oldu. Bir şekilde bitti ama bitirirken beni de biraz bitirdi, yani yordu. Ben bunu marketten almışım. Hakmar'dan almış olabilirim. altı doksan beşti fiyatı ben aldığımda. Bir tane aseton bitirmişim bu Like Me markasının. Carmex asetonların muadili olduğunu düşünüyorum. Hatta belki daha da başarılı olabilir. Çok güzel çıkartıyor ojeyi. Gerçekten çok güzel çıkartıyor. Fiyatı on on iki lira gibi bir şey. Sürekli olarak alıyorum, mis gibi. Bir tane saç spreyi bitirdim. Sürekli olarak bunu alıyorum. Hani marketlerde de kolay ulaşım sağlanabiliyor ve bence çok fazla sertleştirmeden saçı güzel bir tutuculuğu var. Böyle tiftik tiftik yapmıyor. O saçtaki parlaklığı almıyor. Ekstradan bir parlaklık da vermiyor. Kokusu güzel. Hani daha ne olsun? Fiyatı da uygun baktığınızda hani piyasaya göre kuaförler de kullanıyor. O yüzden mesela bu bitti. Yenisini şu an orada duruyor. Bir önceki de buydu. Hani farklı bir şeye elim gitmiyor gerçekten. Hani ben boşa giderse tedirginliği yaşıyorum artık bir ürün alırken. O yüzden tutunduğum ürünü de bırakmıyorum. Bu benim fix bitenlerin arasında <laughs> görebilirsiniz yani. Bir tane bu şeffaf ojeden bitirdim. Flormar'ın Full Color serisinin şeffaf ojesi. Varla yok arasıydı. Bir daha alacağımı düşünmüyorum. Ben daha hani top coat dediğinizde böyle parlak ışıl ışıl görüntüyü seviyorum ve hani ojenin ömrünü uzatırsa da ne mutlu bana. Şu anda da yok, kusura bakmayın. Ee, bir tık böyle tırnaklarımı falan kestim. Kırıldı birkaç tanesi. Böyle ama yine de bakımlı değil mi? Doğruyu söyleyin. <laughs> Sizi de bunu ortak etmem. Daha güzel bir arayıştayım. Böyle şeffaf, ojeyi daha parlak yapacak, ömrünü uzatacak arayıştayım. Bakalım Hangi markadan bulacağız? Çok güzel bir muadil önerisiyle geldim. Bam bam bam. Her bir taneleri açın. Bundan bir tane görürsünüz. Açılış hatta bunu yapıyordum. Şimdi biraz sonlara doğru koydum bıkmasın, bıkmayın diye. Benim gözlerim çok alerjik, sıkıntılı bir gözlerim var maalesef ki. Güneşe hassasiyeti var, alerjisi var falan filan. Dolu. Bir tek bununla anlaşıyordum. Gözlerimi yakmıyor, rimeli, göz farını falan harika çıkartıyor falan. Aha. Senelerdir gerçekten de cilt bakım rutinimde para verdiğim ürünlerden bir tanesi. Ama ona muadil buldum. Originals, Watsons'ın markası. Çok fazla ürün yelpazesi yok. C vitamini serumu var, nemlendiricisi var, bu ürünü var. Mis gibi. Mis. Gül suyu temizleme losyonu olarak geçiyor. Ama bu bir losyon değil, bu bir su. <laughs> Ben bunu annem için almıştım. Annem böyle gül suyu aromalı şeyleri çok seviyor. Tonik gibi kullanıyor falan. Ben de o nedeniyle aldım. Hani böyle cildini temizler falan diye. Çünkü indirimde yirmi beş T L'ydi. Benim Biodermam bitti. Evde de bu var. Baktım. Diyor ki işte yüz göz için falan kullanabilirsiniz. O yüzden bir temizleyeyim bakayım dedim ama nasıl korkuyorum. Gerçekten çok güzel çıkardı. O rimeli, o kapatıcıyı, o cildinizdeki makyajı böyle yormuyor. Nazik bir şekilde temizliyor ama çok güzel çıkartıyor. Hani nazik temizleyiciler daha böyle bir zorlanırsınız ya, hani birkaç kere daha geçmeniz gerekir ama yok. Yani ben gerçekten tekte bu ürün benim istediğim her şeyi bana verdi. Fiyat olarak da performans olarak da ve bunun yerini aldı. Yine indirimde görürsem bir tane bundan alırım. Yani bu benim canım diyormuşum. Bu benim canım balım. Ama bu şu an en son ikinci kutuyu açtık. Bu arada ambalajı da çok güzel. Cam. Ve yirmi dokuz T L'ye aldım yine indirimde. Sadece ney? Bundaki sıkıntı hemen söyleyeyim. Bile açıyorsunuz. Burası böyle boş. Nasıl diyeyim? Şurup şişesinin ağzı gibi gözüküyor şu anda. Bunu böyle pamuğa döktüğünüzde çok fazla ürün geliyor. Bundan dolayı da e, bazen böyle elinizin ayarı kaçtığında fazla ürün gelebiliyor pamuğa. E, bir o sıkıntılı, böyle pompalı gibi bir şey olsaydı ürün israfı olmamış olurdu. Ama hani alışıyorsunuz bir müddetten sonra elinizin ayarını tutturuyorsunuz. Çok memnunum. Muadil demek doğru mu bilmiyorum ama gerçekten de ben ikisinden de aynı performans aldım. Aynı tekte çıkarıcılık. Hiçbir şekilde göz yakmama, cilt yakmama, hassasiyet yaratmama gibi. Hani o yüzden ben buna muadil diyorum. Bu markanın başka ürünlerine de bakacağım ama bunu yüzde yüz öneriyorum gerçekten. Likapen'in temizleme yağı çok güzel bir ürün. Ben Kozmetik'in temizleme yağını da kullandım.
E, çift aşamalı temizlik yaparken kullanıyoruz bu yağları. E, güneş kremimizi, makyajımızı güzel bir şekilde cildimizden arındırmak için. Kozmet bana bir tık yapısı yoğun geliyordu. Gözlerimi asla onunla temizleyemiyordum. Zaten bir kere iki kere bunu denedim ve iki üç gün o gözlerimi açamadım ben. Şişti. Sadece cilt temizliği yapıyordum ama onu da çok zor arındırıyordum. Ve sanki cildimde hep bir kalıntı varmış gibi hissediyordum ne yazık ki. Sevmiyorum gibi bir şey değil. İçeriği temiz. Nötr kısmında kalıyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Çok seven bir tarafta değilim. Gerçekten dili çok güzel temizliyor. Bebek gibi yapıyor. Her cilt bununla çok güzel anlaşabilir. Çok kuru ciltler bunu sadece temizleme jeli olarak bile kullanabilir. Çünkü böyle yumuşacık yapıyor cildi. Ve güneş kremini, makyajınızı çok güzel arındırıyor. Zaten cilt ve makyaj temizleme yağı olarak geçiyor. Bu iki yüz mililitre olanı, bir de dört yüz olanı var. Ve ikinci ürün bir T L kampanyası da yapıyorlar. Likape benim sevdiğim bir marka. Temizleme jelini de kullanıyorum, nemlendiricisini de kullanıyorum. Toniğini de kullanıyorum. Hepsinden gerçekten çok memnunum. Bu da şu anda ikincisi açık, bunu kullanıyorum. Juvenile markasının, umarım doğru okumuşumdur. Yanlış okuduysam keseceğim. <laughs> Doğru okuduysam kalacak. Bu markanın leke açıcı kremini bitirdim. Son damlasına kadar kullandığım için ilk defa bir kremi kestim. Niye bu kadar küçük? Niye daha büyüğünü yapmıyorsunuz bunun? Gerçekten harika bir krem. O kadar seviyorum ki bunu. İkincisini muhakkak alacağım. İndirime girmesini bekliyorum. Lekeli bir cildiniz varsa, sivilce lekeniz varsa, güneş lekeniz varsa, bıyık bölgenizde bir kararma varsa çok güzel. Yani böyle sivilce yapmıyor. Sabah kalktığınızda böyle pürüzsüz, eşitlenmiş bir ciltle kalkıyorsunuz. Hani mucize gibi değil, hani daha nötr gibi bir ciltle kalkıyorsunuz ama gerçekten düzenli kullanımda etkisini görebileceğinize inanıyorum. Ben İpek e, sayesinde bu ürünü tanıştım. Zaten böyle bu kremi de tanıtan bence piyasaya o olduğunu düşünüyorum. Bunu böyle sadece yüzünüz için değil, koltuk altınız, böyle dirsekleriniz, yani kararan nereniz varsa <laughs> oraya düzenli şekilde kullanırsanız etkisini çok güzel görürsünüz. Bir yorumlarına girip okumanızı tavsiye ederim. Bu üründen memnun kalan kişi çok fazla. Ben de gerçekten çok memnun kaldım. Şivek e, C vitamini serumla birlikte hemen bunu sürüyordum. Harika. Yani cilt bakım koleksiyonumun demirbaşlarından biri oldu. Ojeyi yana yakıla aradım, bir tane atmışım. En sevdiğim ojelerden bir tanesi Flormar'ın yine Full Color serisinin Vintage rengi. Face Lab'ın hyaluronik asitle yoğun nemlendiricili serumu. Biraz yoğun bir serumdu. Bunu böyle üst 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 uyguladığımda sanki böyle cildimde pütür pütür böyle şeyler oldu. Ama haftada iki veya üç kullandığımda cildimi güzel bir şekilde nemlendiriyordu. İşte o nemlendiriciyle dolgun bir cilt oluyordu. Ama hyaluronik asiti sabah akşam kullanabilirsiniz. Aslında bir asit değildir. Humektan deniliyordu sanırım. Böyle Yani sizi rahatsız etmemesi gerekiyor. Cilt için gerekli olan bir ürün bu. Erken yaşta başlarsanız da kırışıklık konusunun önüne geçersiniz. Yani olgun ciltler sanırım bundan daha fazla memnun kalır. Belki benim cildim bu yüzden anlaşamamış olabilir. Ama annem yani kırk kırk beş yaş üstü bir e, hyaluronik asit serum arıyorsa Facelab'ın bu ürününe bakabilir. Fiyat performans ürünü ve fiyatı gerçekten uygun. Bu ya Missha ya da Miniso, yani ikisinden birisi, tam hatırlamıyorum. Beyazlatıcı toniği. Üstünde çok fazla konuşamayacağım çünkü ben bunu düzenli olarak kullanmadım. Tam bir çok kuru kuru cilt toniği. Böyle yoğun bir tonik. Asla sıvı su gibi bir tonik değil. Bunu bildiğiniz esanslar falan vardır ya, aynı onlar gibi olduğunu düşünüyorum. C vitamini var içerisinde, arbutin var. Hani düzenli kullansam gerçekten belki de beyazlatıcı etkisini görecektim ama hani bir müddetten sonra hani bayağı bende durdu ve hani şimdi cildimde iyi bir reaksiyon vermez diye e, bakın hala böyle dibi dolu ama atmak durumundayım. Düzenli kullanmadığım için çok üstünde yorum yapamıyorum ama keşke kullansaydım. Bana fazla tonik yerine böyle yoğun bir şey geldi. Böyle cilt ciltte bir ağırlık yapıyordu. Onu sevemedim. Evet, benim sevmediğim şey ciltte fazla ağırlık yapmasıydı. Hani üzerine nemlendirici sürüyorsunuz. Cildiniz böyle sanki bir, bir ağırlık var cildinizde. O nedenle sevemedim ve elim gitmedi. Bir tane böyle Biolis'in bu eyeliner'ından kalmış. Çok güzel bir eyeliner. Ben şu anda yeşil olanını kullanıyorum. Bunu seven daha çok ama ben yeşilinden daha fazla memnun kaldım. Onun ucu daha böyle sivri ve böyle şık şık diye böyle çizebiliyorsunuz. Bunun ucu daha sert. Ama güzel. Yani indirimde ikisinden de alırım mesela ve kullanırım. Sadece kalıcılıkları bence çok iyi değil. Yani yeşil olanın kalıcılığını bir tık daha fazla beğendim. Bunu böyle şöyle yapsam bile hemen bir bozuluyor eyeliner. Ben onu sevmiyorum eyeliner'da. Ama fiyat performansı olarak gerçekten de çok güzel bir ürün. İndirimde görürsem ikisinden de tekrardan yedekleyeceğim. Benim bitirdiğim ürünler bu şekildeydi. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Kocaman öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.